Hazreti Ömer zamanında idam edilecek olan bir adama Hazreti Ömer soruyor. İdam edilmeden önce son bir isteğin, bir arzun var mı diye. Adam, ya Ömer, ben ailemle vedalaşmak, helalleşmek istiyorum diyor. Hazreti Ömer tamam, ailen nerede diyor. Benim ailem 3 günlük uzaklıkta diyor. Hazreti Ömer ben seni 3 günlük uzaklığa gönderemem. Sen idam edileceksin diyor. Adam size söz veriyorum, Müslüman sözü veriyorum, geri döneceğim diyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer cemaate dönüp aranızda bu adama kefil olacak olan var mı diyor. Kimseden ses çıkmıyor. Bir süre sonra arkadan bir ses ben ona kefil olurum. Eğer geri dönmezse beni idam edin diyor. Hazreti Ömer adamı salıyor. Adam 3 gün sonra geri dönüyor. Herkes çok şaşırıyor. Hazreti Ömer buna soruyor. Sen neden geri döndün? Kaçabilirdin. 3 günlük uzaklığa gitmiştin diyor. Adam Müslümanlar sözünde durmuyor demesinler diye geri döndüm diyor. Bunu duyan kıssas sahipleri ya Ömer biz kıssastan vazgeçiyoruz. Bu adamı affediyoruz diyorlar. Hazreti Ömer siz neden kıssastan vazgeçiyorsunuz diyor. Müslümanlar birbirine merhamet etmiyor, birbirini affetmiyor demesinler diye ya Ömer. Ve Hazreti Ömer kefil olan adama soruyor. Sen neden bu adama kefil oldun? İşin ucunda idam vardı diyor. Adam diyor ki Müslümanlar birbirine kefil olmuyor, birbirine güvenmiyor demesinler diye kefil oldum ya Ömer diyor. Sadece adam sözünde durdu diye neler oldu bak. Bizim şu geldiğimiz hale bak. Baba oğula kefil olmuyor. Oğul babaya güvenmiyor. Allah sonumuzu hayretsin inşallah.